Arkadaşlar selamlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yeni gelen Brawl Pass'ı açacağız. Daha sonra da aşamalı modda oyunlar deneyeceğim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Destek amaçlı videoyu güzel bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olursanız da ayrıca sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu arada kulüp çağrısını yeniliyorum. Şu an kulüpte yirmi üç kişiyiz. Kulübü de şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bekliyorum, gelenler oluyor, gidenler oluyor ama buraya da bir düzen vereceğim. Böyle güzel bir şekilde kesintisiz devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar önce şöyle bir dükkana gireyim. Dükkanda biliyorsunuz yeni karakter Draco vardı ve Draco'nun özel ödülleri vardı. Brawl Pass'ı almadan önce bunları almak istiyorum. Şöyle bir hadi bakayım.
See me rolling? You waiting?
Yeni kostüm geldi. Şimdi seç dedim. Güzel. beş binde mücevherimiz geldi. Bununla hangi kostüm alayım? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Favori aslında Crow'a bir şeyler alabilirim. Burada şimdi özel teklifler var. Koltuğu yapabiliriz. Spike hiper şarj yapabilirim. on bir seviye çıkartıp. Bunların görüşlerini de istiyorum. Yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. yüz yirmi dokuz taşa yani Larry ile Lavri var ama yani değer mi? Bence değmez. Zaten sandıklardan da açabiliriz. Şimdi Brawl Pass oyununa girmek istiyorum ve şöyle dört yüz liralık olanı seçeceğim. yirmi kat daha değerli oluyor arkadaşlar. Buradan da büyük ihtimalle bin kredi almak daha mantıklı gibi geliyor. Hadi bakayım. Brawl Pass Plus açıldı ve şöyle ilk ödüllerimizi gösteriyor arkadaşlar. Tamamına da tabii ki bakacağız. Görevi yaptıkça artacak. Önce bir şunları alalım. beş yüz. Güzel. Bak bu bize bayağı bir iyi yaptı. Ne diyor? Daha fazla toplamadan önce mevcut mücadeleyi kullanan kostüm rozet sprey veya profil simgesi almalısın diyor. Tamam. Mücevher limitine ulaşmışım. Arkadaşlar şimdi Draco'nun olayı vardı. Ben şöyle yapacağım o zaman. Savaşçılar.
Let's settle this beef.
Epeydir düşünüyordum arkadaşlar. Şöyle Crow'a güzel bir kostüm almak istiyorum. Şöyle.
Sleeping with the fishes.
Haydut Crow. Bak. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Satın alma onayı. Alırım, bir hayırlı olsun.
Let's settle this beef.
Hadi bakayım.
I smell a rat.
Acaba lobide nasıl oldu? Oo, lobide bu arada yeni şeyimiz var. Destansımız var. Tamam, tekrardan Brawl Pass'a girelim. Şimdi şuradan yine bin mücevher aldık arkadaşlar. Ender. Hadi oğlum güzel bir şey ver ama ya. Ender de kaldı ya. Heh. Oğlum bu yedi bini geçtikçe bana kostüm aldırtıyor arkadaşlar. Bütün karakterlere kostüm alacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Kitte var mı güzel bir şey?
Where, where, where did that small rat?
Oo, kitinki on bin.
You are gonna cry, aren't you?
Yo bin.
Feline frenzy.
Tamam. Şöyle Kostümleri teker teker açıyoruz.
Thrilled to be here.
Hadi bakayım. Yeni mücevherimizi de aldık yine. Rozetimizi alıyoruz. yüz kredi, yüz kredi buradan. Şunu da al kardeşim. Ama yeter ya, mücevher limiti nedir ya? Aa, bunu bu arada açabiliyorum. Güzel. Arkadaşlar bütün kostümleri alacağım böyle giderse.
You?
Edgar'da güzel bir kostüm vardı ya. Onu da bir alayım olmadı. Şöyle bakayım. beş bin bu var. bin diyor.
This is so lame.
Yani şu beş binlik kostümü bence alalım. Hadi bakayım.
I could do this if I want.
Edgar'ı da yaptık ama bunu seçsem daha güzel olacak.
Eh.
Aynen. Hadi oğlum şuradan güzel bir şey var. Ama bir süper ender destansı gizemli bir şey çıksaydı ya. Oh, altınlarımız önemli. Bir altın daha. Ulan bir an on beş bin gördüm arkadaşlar. bin beş yüzmüş. Yeni rozetimizi alalım. Buradan güzel bir şey çıkar mı? Ender, süper ender. Ah be süper ender. Destansı gizemli arıyorum. Şunları toplayalım. Bu arada yeni karakterimiz de açılacak arkadaşlar. Hadi oğlum. Ya olur mu ya? Taşlarımızı alalım. Nerede beleş? Oraya yerleş. Ver canım. Teşekkürler. Hadi oğlum. Bir destansı gizemli yapamadık ya. yüz altın aldık. Tamam. Gayet iyi durumdayız. Şunları da hemen şöyle alıyorum. Karakterlerin çoğunu aslında maxlayabiliriz. Mücevherleri harcayalım. Ender, Ender. Süper Ender. Allah seni süper Ender. Arkadaşlar. Ya ama hep Ender'de kalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bayağı altın kastık. Bunu yine karakter fullerken kullanabilirim. Artık şurada güzel bir şey var bak lütfen. Yok. Vermiyor. Hain oyun. Tamam. Daha sonra bizleri arkadaşlar görev yaptıkça neler bekliyorum mesela. Yine sandık açacağız. Altın alacağız. Yeni sprey olayı var. Şöyle bir hepsini size göstereyim. İstediğin savaşçıyı seç diyor. Buradan büyük ihtimalle yani kumbara da seçebilirim arkadaşlar. Onun haricinde yine kostüm için kıyafetler var. Altın var. Bakalım. Ve elmaslardan sonra başka bizi burada ne karşılıyor? Yine bin beş yüz altın falan var. Şurada bir kostüm olayı var.
Easy.
Altın Acre Brock kostümü. Bak. Tamam. İki tane kostüm alıp efsaneye getireceğiz. Ondan sonra rastgele ödüller falan olacak. Görevlerimiz de bu şekilde. Bunları da tabii ki tamamlayacağım. Bu arada arkadaşlar ilk defa aşamalı mod oynayacağım. Hani nasıl olur ben de bilmiyorum ama Kupa kasmak mı daha güzel, aşamalı modda oynamak mı daha güzel? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Dükkana girdiğimde arkadaşlar şöyle özel teklifler var. Yani aman iki yüz elli elmasa da hiper şarj olayı bence çok mantıklı gelmiyor. Özel savaşçılar var. Yine bunları da bu şekilde alabiliyorum. Eğer güzel bir şey görüyorsanız yorum olarak yazarsanız beni mutlu edersiniz. Yeni kostümlere de girişebiliriz. Gayet iyi durumdayız. Mehmet ve Arif kardeşimle oynuyorum arkadaşlar. Umarım aşamalı modda ilk defa deneyeceğim.
See me rolling? You wait.
Güzel sonuçlar elde ederiz. Hadi bakayım. Oo, sıcak bölge geldi. Tamam. Burada bence Leon'u seçeyim ya. Hadi bakalım. Bak şurada bir kod var. Ona biraz vurabilirim.
Don't make me
Kardeşim ne yapıyorsunuz be ya? Allah, birini kestim, canım az.
Anita, check me out.
Şunu vurabilirim. Bölgeye girmemiz lazım. Canım bir de olsun. Biraz yedi. Ultiyi açacağım. Arkadaşlar şu an bayağı toparlamamız lazım. Seni alırım ama kanka. Seni alırım. Haberin olsun. Yanlış adama bulaştın.
Untouchable.
Çok iyi be. Bizim takım şu an şov yapıyor. Canım bir. Lan ben nasıl oradaki uzaktaki şeye düştüm ya? Tamam kazanacağız ama problem değil. Respawnlı geliyor. Problem değil. Helal. Güzel vurdunuz. Ben de biraz vurdum. O da gitti. Mekan bizim kardeşim. Kendi mekanınızda oynayın. Colt yeriz. Sen nereye geliyorsun? Lan çabuk çabuk canız. Çok iyi durumdayız. Son bir dakika var. yetmiş beş olduk.
Time to brawl.
Güzel. O sıcak bölge bizi. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Yürü git. Çok iyi be. Şov var şov. Şunu da ben keseyim. Git bir daha gel kardeşim. Sıcak bölgeyi ele geçirdik. Şu bir. Helal helal. Takım iyi oynadı. Bu arada arkadaşlar bronz iki oldum.
Bronze two.
Bak. Yavaş yavaş geliyoruz. Burada siz hangi ranktasınız? Elmasa falan çıkan oldu mu? Ödülümüze bakalım ne geliyor? Sprey geldi. Ulan keşke güzel bir şey gelseydi. Oo, sıcak bölge geldi. Severim. O zaman ben şuradan Edgar Reis'le devam. Arkadaşlar böyle maçlardan bol bol sizlerle ufak sahneleri paylaşmak istiyorum. Şöyle bir, bir iki maç daha winleyelim. Ondan sonra olaya akalım.
Lagging.
Şunun üstüne sanki atlarsam iyi olur kardeşim. Az önce şekil yapıyordun. Tamam. Dalın lan oraya. yüzde kırk ikideyiz. Çok iyi durumdayız. Ben genelde atak oynayacağım. Hiperim dolar birazdan. Hiper dolursa zaten Bayon'un haline. Gel gel. Oğlum kenardan köşeden atmayacağım. Mekana çökerim. Arkadaşlar mekana çöktüm. Allah hiperim de doldu. Gel gel. Gel lan. Hop. Şu bir. Şu iki. Tam bir şov yapıyorum. Mekanın sahibi biziz. yüzde seksen. Ama yakına gelirsen kanka seni keserim. Gel lan. Ultim de olsun, oyun bitsin arkadaşlar. Senin üstüne bir atlarsam takımım sıcak bölgeyi zaten böyle geç. Tam bu sıcak mod bana göre olmuş ya. dört kill, on kill, on bir kill. Çok iyi. Yıldız oyuncu Arif olmuş. Eline sağlık. Oo.
I learn a little in this game.
Yeni kademe de yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Aşamalıda bir kademe daha açtık. Ama hep sprey veriyor. Bu güzel ödül vermiyor ki ya. Savaş topu geldi. Ulan hiç de sevmiyordum savaş topu oynamayı ama. Neyse. Prov alacağım. Kardeşim zehri salarım. Bak benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. Arkalarım seni.
Get out of here.
Lan Brock. Nereye kardeşim? Lan. İnternet bir kastı. Tamam. Şu an iyi durumdayız. Brock'cum oralara gelirsen ben giderim. Adam üstüme atlamış ya ama kilim geldi. Çok güzel. Ben de bir kill aldım orada. Tamam.
Let's settle this beef.
Hadi bakayım. Arif pas at lan. Arif kim attın? Allah.
I always get my rock.
Ulan gol atacağım diye adamı bıraktık.
Hey, you clipped me.
Hadi Arif. Takım da bana pas atmaya çalışıyor. Vurdu, gol attı. Çok klas bir gol izlediniz. Ben daha çözemedim arkadaşlar savaş topunu.
I smell a rat.
Güzel. bir sıfır öndeyiz. Bu çok iyi oldu. Ne yapıyorsun lan orada? Seni bir keselim kanka. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lan gol attırma. Helal sana Mehmet be. İyi defans. Hadi oğlum. iki yap. iki olsun bizim olsun. İşte bu kadar. Arkadaşlar yapıştırın like'ları. Güzeldi. İyi takım olduk. Ben hala bir gol atamadım. Gümüşe kadar çıktık bu arada. Oo, artık gümüş oldu. Gümüş ödülü yok mu acaba? Destansı. Hadi güzel bir şey ver. Ama hep sprey veriyor ya. Hiç güzel bir şey çıkartamadım. Arkadaşlar kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Mehmet ve Arif. Sizi de bu arada kulübe beklerim. Kulübü de şöyle sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Çıkmayacak olanlar yüksek kupalı kardeşlerimi bekliyorum. Kulübün ismi bu şekilde. Bu arada Dükkanda bakalım. Hala dediğim gibi özel teklifler var. Sizce yani Spike'ın hiper şarjı nasıl olur bilmiyorum. on bir seviye çıkartabiliriz. Ama iki yüz kırk dokuz elmas değer mi? Onu da bilmiyorum. Yine Lavri Larry destansı şeyi var. Ee, savaşçısı var burada arkadaşlar ama yüz yirmi dokuz taş diyor. Bence bunları biz normal yoldan çıkartabiliriz. Onun dışında yeni gelecek karakterimiz büyük ihtimalle Squeak olacak. Evet. Daha sonra bunlar açılacak. Zamanla hepsini teker teker almaya çalışacağım. Destek amaçlı video like atmanız benim için çok önemli. Brawl Pass'ı da zaten oynadıkça fullerim arkadaşlar. Diğer ödüller de açılır. Hatta birçoğunu videoda sizlerle birlikte paylaşmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.